Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Amerika ve dünya gündeminden derlediğimiz haberlerle bir kez daha karşınızdayız. 20 Ocak'ta görevi Donald Trump'a devredecek olan Başkan Barack Obama son kez ulusal güvenlik konuşması yaptı. Barack Obama 8 yıllık yönetiminin terörle mücadelede yürüttüğü taktiksel değişimi Amerika'nın bir kazancı olarak tanımladı. Şimdi bu konuşmanın satır aralarını Mehmet Toroğlu'na soracağız. Mehmet, konuşmada hangi başlıklar öne çıktı?
Evet Özlem, bu senin de dediğin taktiksel değişimi IŞİD ve El-Kaide'ye karşı mücadelede tüm savaş yükünü yüklenen ülke olmaktan çok uluslu güce dönüştürme şeklinde tanımladı Obama. Görevde olduğum 8 yıl boyunca terör örgütleri ve radikallerin Amerika'ya saldırı planlamadığı bir tek gün bile olmadı diye konuştu ve 20 Ocak 2017'de görevi bıraktığında savaş zamanında iki dönem görev yapmış tek başkan olacağının altını çizdi. Yönetiminin koalisyonlar inşa etme ve yerel hükümetlerle işbirliği yapmaya yönelik adımları sayesinde 11 Eylül saldırılarının sorumlusu El-Kaide'nin büyük oranda güç kaybettiğini belirtti. IŞİD'in de elindeki toprakların yarısından çoğunu kaybettiğini, örgütün eleman toplamada artık zorlandığını söyledi Obama. Son 8 yılda hiçbir yabancı terör örgütü topraklarımızda bir saldırı planlamayı ve hayata geçirmeyi başaramadı diye konuştu. El-Kaide lideri Bin Laden'in öldürüldüğünü hatırlattığı kısımda salonda büyük alkış aldı. Obama göreve ilk başladığında Irak ve Afganistan'da 180 bin Amerikan askerinin bulunduğunu, şimdi bu sayının 15 bine düştüğünü söyledi. Terör örgütü IŞİD'e karşı sağlanan önemli ilerlemelere konuşmasında geniş yer ayırdı. IŞİD'in belini kırıyoruz dedi ve bunun bir önceki yönetime göre maliyetinin de çok düşük olduğunu söyledi. Savaşın 2 yıldaki maliyetini 10 milyar dolar olarak açıkladı Obama. Ancak tüm bunlara rağmen işimiz daha bitmedi dedi, uyarıda bulundu. Son yıllarda Amerika'da en fazla ölüme neden olan saldırıların internet yoluyla içeride radikalleşen ve dışlanan bireyler tarafından düzenlendiğine dikkati çekti. Konuşmasında isim vermeden Donald Trump'ın seçim kampanyası döneminde Müslümanlara ülkeye giriş yasağı getirilmesi teklifiyle waterboarding olarak bilinen suda boğulma hissi yaratan işkence yöntemine desteğini de hedef aldı, eleştirdi. Yönetiminin her türlü işkence yöntemini yasakladığına işaret etti Obama. Değerlerimizi savunmak ve hukukun üstünlüğüne bağlı kalmak bir zayıflık değildir. Bu bizim en büyük gücümüzdür dedi. Terörle savaşın İslam'a karşı bir savaş olamayacağının da altını çizdi. Özgürlükleri savunmak bizim bütün Amerikalılar için yaptığımız bir şeydir. Sadece bazıları için değil diye konuştu. Amerika'nın onuruna leke düşürdüğünü söylediği Guantanamo cezaevinin kapatılması gerektiğini bir kez daha yineledi. Bunun zamanının çoktan geldiğini dile getirdi. Bunun olması için çaba göstermeye devam edeceğini söyledi Obama. Son olarak Kongreye IŞİD'e karşı savaşta askeri güç kullanımı için yeni yetki yasası çıkarma çağrısını da yineledi. Özlem?
Konuşan tek isim Barack Obama değildi. ABD'nin 45. başkanı seçilen Donald Trump da terör odaklı bir konuşma yaptı. Trump cephesinden ne gibi açıklamalar var Mehmet?
Evet, Trump da Amerika'nın müdahaleci bir dış politika izlememesi gerektiği şeklindeki vizyonunu dünkü konuşmasında tekrarladı. Amerika'nın savaşmasının gerekmediği yerlere asker göndermemesi gerektiğini söyledi. Önceliğinin IŞİD başta olmak üzere teröristleri yenilgiye uğratmak olacağını vurguladı. Dünyanın en büyük askeri üssüne ev sahipliği yapan Kuzey Carolina'daki Fort Bragg üssünde konuştu Trump. Kendileri hakkında hiçbir şey bilmediğimiz, dahil olmamızın gerekmediği yabancı rejimleri devirme çabasına son vermeliyiz ifadesini kullandı. Amerika'nın yıkıcı müdahale ve kaos döngüsünü sonlandırması gerektiğini vurguladı. Orduyu güçlendirmedeki ana maksadın gücü yansıtmak, yani saldırganlık değil güç yansıtmak olduğunu belirtti. Amerika'nın eski dostluklarını güçlendirmek ve bunun yanında da yenilerini kurmak istediğini de kaydetti. Trump ayrıca konuşmasında eski Merkez Kuvvetler Komutanı, CENTCOM Komutanı James Mattis'i Savunma Bakanlığı'na aday gösterdiğini de resmen ilan etti. Resmen bunun duyurusunu yaptı. Onun liderliğinde ordumuzu ve ittifaklarımızı yeniden inşa edeceğiz. Teröristleri yok edeceğiz, düşmanlarımızla çarpışacağız ve Amerika'yı tekrar güvenli hale getireceğiz diye konuştu. Konuşmasında Amerika'daki bölünmeleri iyileştirme ve ülkeyi iyileştirme sözü verdi. Amerikalılar birlik halinde olduğunda yapamayacağımız hiçbir şey yok. Amerikalılar olarak tekrar büyük hayaller kurmanızı istiyorum, kendinize inanmanızı istiyorum diye konuştu. Bu arada Trump Time dergisi tarafından yılın kişisi seçildi. Seçimlerin beklenmedik şekilde kazandığı ve olaylar üzerinde en fazla etkiye sahip, en fazla etkisi bulunan figür olduğu gerekçesiyle bu ödüle layık görüldü Trump. Donald Trump'ı yılın kişisi olarak gösteren derginin kapağında Trump'ın fotoğrafının yanında Donald Trump Amerika bölünmüş devletlerinin başkanı diye yazması dikkat çekti. Trump NBC'ye demecinde Time'ın kendisini yılın kişisi seçmesinden büyük onur duyduğunu söyledi. Ve bölünme konusuna gelince de onları ben bölmedim, tekrar birleştireceğiz ve çok iyileşmiş bir ülkeye sahip olacağız dedi. Bu arada Trump mülakatta en çok kabinede en çok merak edilen koltuk Dışişleri Bakanlığı demiştik. Yeni Dışişleri Bakanı'nın büyük ihtimalle gelecek hafta açıklamayı planladığını da söyledi. Mitt Romney'nin adı geçiyordu. Spesifik olarak Romney soruldu. Romney'nin bu görev için şansının bulunduğunu söyledi. Bunun dışında bir detay vermedi. Özlem?
Teşekkürler Mehmet. Stüdyo Washington devam ediyor.
Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği 14 Kasım 1944'te Gürcistan'ın Ahıska bölgesinde yaşayan on binlerce Ahıskalı Türk'ü sınır güvenliğini tehdit ettikleri gerekçesiyle sürgün etti. Trenlere bindirilen ve günlerce yolculuk eden Ahıskalı Türkler dört bir tarafa dağıldı. Ahıskalı Türklerin 72 yıldır bitmeyen dramını ABD'de yaşayan Ahıskalılardan dinledik. Gürcistan topraklarının güneybatısında Rusların Mesetya diye adlandırdıkları Ahıska, Türkiye sınırına sadece 15 kilometre uzaklıkta. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bu bölge Sovyetler Birliği sınırları içinde kalan Gürcistan'a bağlandı. Ancak Sovyet dönemi Ahıska Türkleri için zorlu bir dönemin de başlangıcıydı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası ile Sovyet Rusya arasında yaşanan çarpışmalar, Kafkasya ve Kırım'daki yüz binlerce Türk için acı dolu yılları beraberinde getirdi. Silah altına alınan 40 bin Türk başkalarının savaşı için canından oldu. Cepheden dönenlerse kendi evlerinde başkalarıyla karşılaştı. Stalin imzalı devlet sınırını korumak üzere sınır şehri Ahıska'da yaşayan 86 bin Türk ve Müslümanın Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'a nakledilmesi kararı Ahıska Türklerinin acı dolu sürgün hikayesinin de başlangıcı oldu. Bu kararda Stalin ve ekibinin farklı etnik grupları etkisiz hale getirme ve bunun içinde tehlike oluşturabilecek bu etnik unsurların farklı yerlere sürgün edilmesi prensibi etkili oldu. Stalin'in genişleme politikası bu karardaki başka bir etkendi. Bölgenin petrol boru hatları yüzünden jeopolitik öneme sahip olması ise bir başka etken. Ahıska Türklerinin Lenin döneminde verilen self-determinasyon hakkından yararlanarak Türkiye'ye katılmak istemeleri de Stalin ve ekibi tarafından Türkiye'nin bir parçası olmak istediklerinin ifadesi olarak değerlendirildi. Karar Ahıska Türklerinden 40 bininin Kazakistan'a, 30 bininin Özbekistan'a, 16 bininin ise Kırgızistan'a zorla göç ettirilmesini öngörüyordu. Bu karardan 3,5 ay sonra Ahıska Türkleri Kasım 1944'te Ahıska bölgesinin 5 ilinden sürgüne gönderildi. Sahip oldukları ne varsa geride bırakarak sürgün trenlerine bindirildiler. Vagonlarda zor koşullardaki yolculuk 6 hafta sürdü. 17 bin kişi açlık, soğuk ve hastalıklara dayanamadı ve hayatını kaybetti.
Ahıska Türklerinin yaşadığı acı bu zorlu yolculukla da sona ermedi. Yolculuk sonunda Ahıskalıları çok ağır hayat şartları bekliyordu. Çalışma kamplarında kadın, yaşlı, çocuk ayrımı yapılmadan en ağır işlere sürüldüler. Ahıska Türklerinin kentlerde yaşaması yasaktı. Köylerini izin almadan terk etmeleri de kurallara aykırıydı. Bir nevi sıkı yönetim altında yaşamaya başladılar. Kuralları ihlal etmeleri halinde aileleriyle birlikte 25 yıl Sibirya'ya sürgüne gönderilme tehdidi altındaydılar. Üstelik yeni yerleşim bölgesindeki coğrafi özelliklere uyum süreci de zor oldu. Vatanlarından edilen Ahıska Türklerinin çoğu hala mülteci konumunda. Avrupa Komisyonu'nun hazırladığı raporlara göre mülteci konumunda olan Ahıskalıların sayısının 425 bini bulduğu tahmin ediliyor. Bazı kaynaklara göre ise bu rakam 630 bine kadar çıkıyor. Ahıskalılar bugün 9 ayrı ülkede 4200 ayrı yerleşim birimine dağılmış şekilde yaşıyor. Ahıska bölgesinin nüfusu 18.500 civarında. Ahıska Türklerinin sayısı ise sadece 1000. Öte yandan Amerika Ahıska Türklerine göçmen statüsü tanıyor. İlk etapta 5000 Ahıskalı ABD'ye göç ederken bugün 15.000 civarında Ahıska Türk'ü Amerika'da yaşıyor. İşte bu acının yıl dönümünde yaşananları unutmamak ve unutturmamak için Amerika'da yaşayan Ahıskalı Türkler Beyaz Saray'ın önünde toplandı. Ahıskalı Türkler sürgünün 72. yıl dönümünde seslerini duyurmak için Beyaz Saray'ı tercih etti. Başkent Washington'da bir araya gelen Ahıskalı Türkler bir kez de burada vatanlarına dönme isteklerini dile getirmiş oldu.
72 yıldır yani bu hayvan vagonlarına bindirilerek ana vatandan sürgün yapıldık. Onu işte bütün dünya, sadece Amerika'da değil, bütün dünyaya onu bildirmek istiyoruz. Çünkü aslında bakarsanız o tren daha durmadı. 72 yıldır yollarda. Daha sürgün devam ediyor. Bizim istediğimiz işte ana vatanı tabii ki unutulmaz. Ana vatanı sonuçta ana vatana dönmek.
Beyaz Saray'ın önünden tüm dünyaya haykırdıkları gerçeği bir de onların ağzından dinleyelim istedik. O günleri yaşayanlardan Bakhadir Lamidze dolu gözlerle anlattı o günleri, nasıl vatanlarından edildiklerini.
Kapı çaldılar, çağırdılar aşağı ki icras olacak diye şey enin dediler. Ya, o yığılın, sizi götürüyoruz. Ha, gene geri geleceksiniz dediler. Sizlere 5 saat vakit. 5 saat. 5 saatin içine ne ki şey edersiniz, de, avında o tarlaya, bütün tarlaya yığılacaksınız. Gideceksiniz. 5 mi? 5 saat sizge soruk. 5 saatin içinde Bir saatin içinde işte toplaştık. Ne ki ne var az bir şeyden eline götüreceksin ne var. Ya, onu o bacağı tok ki onları aldık. Kalan malımız gelirsin yani ne ki neyimiz var idi, 500 ev eleken kaldı. Bir de prikaz var idi ki eğer kim az bir şey olsa sözde girmese atış. Onu da dediler. Ondan da korkuyorduk. Ses çıkaramıyorduk. İndik köyün altına yığıldık. Yığıldık dedik maşine gelecek, maşine götürecek sizleri. Sizleri götürecek dedi o ki de bütün şenlik başladı ağlamaya. Oldu kıyamet. Sizi kaldırıyoruz bu köyden. Kıyamet ağlamak, bağırmak. Kim ona kulak veriyor? Toplandı. Gitti, indi. Bekledik, geldi sırası makineler, büyük makineler.
Lamidze vagonların içinde günlerce insani ihtiyaçlardan uzak bir yolculuk sürdüklerini anlatırken sesi titriyor.
Kapıyı açmıyor ki şeydir üstümüze, şeyle duruyor. Korkuyorduk da. Vagonun ortasını şeyle deldik. Yani çocuklar orada körpe yaş çocuklar. Onda işe türüyorduk.
Sürgün sırasında yaşadıkları zorluklara bir de kayıplarının yası ekleniyor. Ama daha da acı olan onlara son görevlerini bile yapamamak. Lamidze aradan geçen 72 yıla rağmen o günleri anlatırken gözyaşlarını tutamıyor.
Bazı ölenleri kapıyı açmıyordular. Nerede kapıya koyarmıyorlar? Koyarmıyorlar. Diğer diye bir yarım aydan çok gezdik. Gidiyordu istasyaya, bir istasyaya götürüyordular. Agle bırakıyordular. Duruyorduk 2 gün, 3 gün duruyorduk. Ha. Bir de bağırdın gene tepredürdü. Gene götürürdü. Güz vaktiydi soğuklarda. O soğukta üşüp titrep çocuklar ağlar. Çıplak.
O zaman 16 yaşında olan Lamidze açık sözlülükle anlatıyor duygularını.
Ağladık durduk, ne diyeceğim ki?
Aynı yaşlarda aynı acıları yaşayan Şahimardan Ramizov da o günleri alıp götürüyor herkesi.
Sabaha yakın üç taneden, dört taneden asker geldi kapıya. Bir tane de dilbent geldi. Onun sözünü sana anladı. Bunlar geldi dediler ki böyle böyle meclis vardır. Köyün altında oraya geleceğiz. Köyün altına giden çayı biz, yani baba askere gitmişti. Askerdeydi babam. Anam dedi ki sen git. Ne haberdir? Kalktım oraya gittim ben. Gittim onda dediler ki Stalin prikazını okudular.
Orada sizleri bile Sredni Asya'ya sürgün ediyoruz. Ama geri gelişi mümkün dedi. Geri gelmek de olabilir. Bu mesele ne kaldı? 1-2 saat vakit verdiler köylerden çıkmaya. Köyden çıkarıp köyün altına indirdiler. Bir tane milleti bir yere yığdıktan keser. Belirli güne tanklar düzdüler. Tankalar. Ki bunlar kaçmayalar Nova'da falan filan öldürüş için. Ondan sonra sabah oldu. Saat 10-11'lere yakın şeyler geldi. Makineler geldi, cemaat yükledi, götürdü Ahıska'ya. Ahıska'da poeze vagonlara yüklediler, trenlere. O trenlerde biliyorsun 1000 yıllık tren. Her yeri delme taşık. Ölen kim, ağlayan kim, bağıran kim, bayılan kim. Haydi öyle ettiler. Ondan ki koydular vagonlara, kilitlediler kapıları. 3 gün kimse gelmedi.
Bir damla suya, bir lokma ekmeğe ihtiyaç duyulan günlerin tanığı Ramizov, tıpkı kader arkadaşı Lamidze gibi o günleri anlatırken gözyaşlarına hakim olamıyor.
İçeride çocuklar var. Biri vardır ki etmek almış, ulaştırmış. Biri var ki ekmek almamış. Biri var ki su almış, biri var ki su almamış. Hepsi yığılmış oraya, getirdiler yine oraya. Çocuk içeride ağlıyor, kapı dışarıdan kilitli. Üstten kapı kilitlidir axı, nereye gideceksin? Ha, çocuk bayağı dede dedi ya ki deldiler, her şey ettiler. Ondan sonra işte geldi polisler aldı geldiler. Ondan sonra başladı yoksulluk, ölüm. Polislerin içinde ölüyordular. Ne derman veren var, ne bakan var, ne eden var, ne eden Allah. Elə əzabıyla 30 gün geldik. 35 gün geldik. Yolma yol. Öleni atıyorlar. Derman yok. Hiçbir şey yok. Çok zulümler gördük, çok yoksulluklar gördük. Ondan sonra geldi, getirdi, dağıttılar. Ondan sonra bir 6-7 yıl acılık oldu. Yoksulluk oldu çok. Eleyle işte sağ kalan kaldı, ölen öldü, ölmeyen de şimdi bugüne geldi de. Bütün halkımız çok azap yedi. Çok azap yedi. Yani sahipsiz insan olur da her kalkan bir vurur ama öyle. Ha neyse bir su ver. Bir Allah'ını seven bir su yok olmasa neyi versin o insanlar?
Kapı kapı kilitli. Nere, ne verirsin sana su? Su deyip ölen çok oldu. Su deyip. Ölen birden çok oldu.
Açlığın, susuzluğun yanı sıra soğuk havada onlar için bu yolculuğu daha da zorlaştırmış. Belki de bu yüzden hayatını kaybedenlerin sayısı daha da artmış.
O kadar soğuk Ural dağları ya. O kadar soğuk dağları. Kıyametler kopuyordu, kıyametler kopuyordu. Kar abile, kar. Bovez gitmiyordu, kalıyordu. Abralardan insanın nefesinden asılan damla senin insanın başına yakınlaşırdı, buz. Buz oluyordu, buz.
Geride bıraktıkları mal mülk çok ama manevi kayıpları daha da ağır.
Malımız kaldı, evimiz kaldı, beşi kaldı, davarımız kaldı. Dünyada neyimiz var ise hep elə kaldı, tamam. Şu alacağımız az bir şey yüküyle aldık, çıktık, geldik, gittik. Şimdi kan ayaklı adam ne alacak? Alacağı da yok, satacağı da yok. Öyle olduk biz. Çok, çok acılar gördük, çok azaplar gördük. Babam gitti, emcelerim gitti, emimin oğulları gitti asker, hiçbiri gelmedi. Bir tanesi geldi, bir tanesi. 5 adam gitti bizim aileden, dedelerimle beraber. 5 ay adam gitti, bundan bir tanesi geldi.
Yolculuğun sonu onların acılarının sonu olmamış. Yeni topraklarında baskı ve zulüm devam etmiş.
Biri yoksulluk, bir de hükümetin zulümü. Bu rayondan bu rayona, bu köyden bu köye gitmeye hiç izin vermedi. Aman ne diyeyim sana, 12 yıl koymadılar. Senin akraban avında olsa gidemedi. O akraba burada olsa hem gelemedi. Gelecek olsa da yolda tutsalar götürüp türmeye koyuyordular. Türkiye Rus sevmedi. Ona sebep her iki günde bir kapıya gelirler ki gidin. Ama gidecek yerin yok. Nereye gidesin? Ondan sonra işte böyle aradan zaman geçtikten sonra bir 15 yıllar bu azabı çektik.
Yaşadıkları acılar onları vatanlarından koparsa da kimliklerinden koparamamış.
Her kalkan başımıza neye sebep vurdu? Türksüz ona sebep vurdu. Ama lakin hiçbir vakitte Türk başka bir şey almadık. Türk mü? Türk. Ölümüzde Türk, dirimizde Türk. Şimdi Allah Türkiye hükümetimizi sağlasın. Bizim başımızdan bozmasın. Gene ne kadar azap yesek de Türk, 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 Türk. Başka söz yoktur.
Kasım 1944'te Ahıska'nın demiryolu hattında başlayan yolculuk binlerce kilometre uzaklara devam ederken o gün bugündür o vagonların topraklarından koparıp söktüğü insanlar geri dönemedi. Çağ değişti, haritalar değişti ama 72 yıldan bu yana Ahıska Türklerinin kaderi değişmedi. Amerika'da yaşayan Ahıska Türkleri bundan sonraki yıllarda da yaşananları unutturmamak, bu gözyaşlarını dindirmek için seslerini duyurmaya kararlı.
Sırada Amerikan basınından özetler var. Bugünkü gazetelerde öne çıkan konuları Ayşegül Smith özetleyecek. Ayşegül, söz sende.
Bugün yine Washington Post'la başlıyoruz. Gazetenin ana sayfasında temel geçim kaynağı madencilik olan Batı Virginia eyaletinin ekonomik kalkınma umutlarını Donald Trump dönemine bağladığıyla ilgili fotoğraflı bir haber göze çarpıyor. Habere göre Amerika'nın en fakir eyaletlerinden biri olan ve halkın büyük çoğunluğu kömür madenlerinde çalışan Batı Virginia, belki de Trump'ın başkan seçilmesinden ötürü en çok memnuniyet duyan eyalet. Bunun nedeni Trump'ın kömür madenciliğini canlandırma vaatleri. Gazete Batı Virginia madencilerinin Trump'ın eski günleri geri getirebileceğine inandıklarını yazıyor. Geçelim New York Times'a. Gazetenin ana sayfasında bugün Suudi Arabistan'ın Afganistan'da hem Taliban terör örgütünü hem de Afgan hükümetini desteklemesine ilişkin haber geniş yer tutuyor. Habere göre Pakistan'ın müttefiki olan Suudi Arabistan, İslamabad hükümetinin Taliban'ı körüklemesine destek veriyor. Zengin Suudi şeyhleri isyancılara yıllardır gizlice mali kaynak sağlıyor. Ancak Suudi hükümeti aynı zamanda Amerika'nın Afganistan'da Taliban'a karşı verdiği mücadeleyi de resmi olarak destekliyor. Gazeteye göre Afganistan'da ikili oynaması Suudi Arabistan'ın bölgesel jeopolitik denklemde kendi stratejik çıkarlarını korumasına yardımcı oluyor. Ancak bir yandan da Amerika'nın 15 yıldır Afganistan'da verdiği mücadeleyi sabote ediyor. New York Times bugün ayrıca Donald Trump'ın Amerikan başkanlarının resmi uçağı olan Air Force One'ın yenisini imal etmesi için sipariş verilen Boeing şirketini maliyetin çok yüksek olması nedeniyle sert bir dille eleştirdiğini bildiriyor. Habere göre Trump Twitter'da attığı mesajda Boeing geleceğin başkanları için yeni Boeing 747 imal ediyor ama maliyetler kontrolden çıkmış, fatura 4 milyar dolar, siparişi iptal edin yazdı. New York Times, Amerikan firmalarının 1960'lı yıllarda Başkan John F. Kennedy'nin çelik sektörünü karşısına almasından bu yana ilk kez kendileriyle doğrudan yüzleşen bir başkanla karşı karşıya olduklarını bildiriyor. Gazetenin değerlendirmesine göre Başkan Barack Obama da 2008 ekonomik kriziyle Lehman Brothers'ın çöküşünden sonra Wall Street ve mali çevreleri şiddetle eleştirmiş ancak herhangi bir firmayı doğrudan karşısına almamıştı. Bugün aktaracağımız son haber yine New York Times'dan. Gazete Almanya Başbakanı Angela Merkel'in peçe yasağına ilişkin görüşlerine yer veriyor. Habere göre Merkel, Almanya'nın kadınların yüzünü tamamen kapatan peçelerin yasaklanması gerektiğini ve şeriat kanunlarının herhangi bir uygulamasının Alman hukukunda geçerli olamayacağını söylediğini yazıyor. New York Times, göçmen karşıtı siyasi partilerin Almanya'da yükselişe geçmesinin üzerine Merkel'in batılı değerleri savunmak ve aşırı sağa kaymak arasında denge kurmaya çalıştığı yorumunda bulunuyor. Amerikan basından aktaracaklarımız bugünlük de bu kadar. Özlem, söz tekrar sende.
Teşekkürler Ayşegül. Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz. Hayvanat bahçelerinin sevimli konukları pandalar ziyaretçilerin en çok ilgi gösterdiği hayvanlardan. Başkent Washington'daki hayvanat bahçesi sakinlerinden bir panda vücudundaki bambu parçası nedeniyle sevenlerini korkuttu. Ancak başarılı geçen ameliyat sayesinde sağlığına kavuştu.
Başkent Washington'daki Smithsonian Ulusal Hayvanat Bahçesi'nin sevimli sakinlerinden Bei Bei adlı pandanın bağırsağından limon büyüklüğünde bir bambu parçası ameliyatla çıkarıldı. Hayvanat bahçesinden yapılan açıklamada geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen ameliyatla pandanın hayatının kurtarıldığı kaydedildi. 1 yaşındaki Bei Bei'nin karın ağrısı ve mide bulantısı belirtileri gösterdiği dile getirilen açıklamada pandanın yemek yemediği ve normalden fazla uyuduğu bildirildi. Cuma günü veterinere götürülen pandaya yapılan ultrasonda ince bağırsağın üst kısmındaki tıkanıklık fark edildi. Bei Bei'nin bağırsağında tespit edilen limon büyüklüğündeki bambu parçası ameliyatla çıkarıldı. Panda bir süre sadece suyla beslenecek, daha sonra tatlı patates ve armut gibi yumuşak gıdalar yemesi mümkün olacak. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Stüdyo Washington burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz internette amerikanınsesi.com adresinde. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.